Daha böyle güzel görün. Yani durum bundan ibaret. Çok şey var ya, kar var. Bakın şimdi şeyde göstereceğim. Şu, şurayı atlatayım. Hemen bir atlatayım, hemen göstereceğim. Bakın. Kar kalınlığı çatıda böyle. Çok kar var. Arabanın üstü müstü. Ondan sonra komşu karşıda arabayı temizliyor. Ben de geçeceğim birazdan arabayı temizlemeye. Abi sürüyoruz, bütün her yerde kar var baba. Üstüne yağıyor ya. Vallahi nasıl bak. Ha. Şöyle açalım ki biraz hoppa temizlensin baba. Vay be. Kar çok. Bu sene kar bayağı yağdı Amerika'da. E, millet işlere gidemedi. Bir de şey, e, siz söyleyin adını. Çok sakin yağıyor. Bir de fazla yağdı. Abi çok var be. Vallahi. Nasıl baksanıza. Şöyle. Hah. Buraları açalım da bir daha kaymayalım. Hah. Baksana abi karın kalınlığına. Ben bir de temizledim makinayla. Daha da şey oldu. Şimdi birazdan girişeceğiz buralara da. Şurayı da yavaş yavaş çıkayım ben. Türkiye göremedi karı ama biz her türlü karı gördük. Az yağdı, çok yağdı. Bir sürü şey yaptı. Şöyle kar kürecimizle ortama ayak uydururuz abi. Karşıdan çok zevkli bir gözüküyor da. <laughs> Yapana ızdırap. Ha? Şöyle ya. Komşu da içeri giriyor. Komşu dedi yeter bu kadar dedi, her yeri temizledi. Şuraya makinayla girerim hiç. Daldırmayayım şimdi. Yine doğru aşağı doğru gidelim. Abi bakar mısın nasıl? Bak karın kalınlığını göstereyim ben size. Ya bir de bu hani kürüdüğümüz yer. Düşün bir de kürümediğimiz yer olsa. Şöyle göstereyim. Bak şimdi. Elimde şey de var. Çok soğuk bir de. Şöyle karın kalınlığı otuz santimi biraz geçiktir. otuz iki otuz üç falan vardır.
Bayağı bir kaldık karda yine. Gerçi bu sefer biraz idmanlıydım. Şimdi ona makineyle mi atayım? Ya hadi şuradan alayım onu. Çok kar var abi. Her yerimiz kar. Ha. Şöyle ittireyim biraz. Ha. Arabanın önünü açayım da. Çünkü akşama dona çekebilir. Hava şey olmasın. Vay be. Millet başladı temizlemeye çünkü şeyler kapandı, okullar kapandı, her yer kapandı. Alışveriş merkezleri kapandı. Her yer kapalı. Herkes döndü eve. Çok kaza olmuş bu de bir de. Daha hala yağacak. İki gün yağacak diyorlar. Vay be. Nefesimizi kesiyor. Güzel hava. Bir de kiloluyuz tabii. Kesecek. Babamın ayrına mı kesiyor? Şunları makineyle atayım. Buraya geleyim. Şurayı da temizleyeceğim. Burası bizim evimiz. Bir de arka bahçemiz var. Böyle bir ağacımız vardı. Kestik onu. Geçen sene. Makineyi alalım. Kar kürüme makinemiz bu. Her türlü kürüyü. Çocuklar çıkmış eğlenmeye. Şuradan atlatayım şunu. Çim biçme makinesi gibi. Hah. Şöyle şuradan bir bakalım bakalım nasıl. Şunu şöyle çekiyorsun aynı şeydeki gibi. Buraya. Gerçi onun da fazla enerjisi kalmadı ama biraz. Vay be babacım be. Makineyle zorlanıyoruz abi. Bir geri gidelim. Şeye kadar girmişiz. Çimlere. Vay be. Aynı şeydeki gibi. <laughs> Haberlerde veriyorlar ya, Güneydoğu Anadolu bölgemizde kar yağışı çok şey oldu ya. Ah, şunlar kaldı, bunları da atalım. Annemin temizledik. Gel buraya Hacı Baba. Ha. Çok güzel oluyor ya. Patlatalım makineyi.
Tamamdır. Şimdi makineyi durduralım. Buraları alacağız. Vay be. Abi çok şey oldu ya. Kar oldu. Tatil edildi okullar. Ondan sonra mollar kapatıldı. Yani mol alışveriş merkezi. Ondan sonra e, çocuklar falan okula gitmedi bugün. Üniversitelerde herhalde tatil edildi benim bildiğim kadarıyla. Çünkü iki üç gün sürecek kar. Onun için tatil ettiler. Böyle kepçeyle götürürüz abi. Edirne Belediyesi kar küreme ekipleri çalışıyor abi. <laughs> Şöyle yolu açayım. Bunda arabalar ezer herhalde. Ama. Ha. Bent gibi yaptık orayı. Hendek Savaşı'na gelmiş gibi olacak adam. Ha. Şuradan burayı da alalım. Bunları da böyle. Ha. Çok kar var abi. Bu akşam ne olacak bakalım. Çok yağacak dediler. Yarın için. Bir de cuma için pazarda yağacakmış. Yani size yağmayan bütün karlar bize yağıyor. Vallahi billahi ne yağdı be. Hey Allah. Allah versin de bu kadar da işleri olumsuz etkiliyor abi. Ulan Edirne'de çalış, gel burada çalış. Her yerde çalışıyoruz anasını sattım. Nasıl şey bu be? Dükkanı kapadık yine çalışıyoruz. Tatil dedik yaparız. Tatili de yapamadık. Vay be. Şuradan yanlama alayım. Tamam. Acaba şurayı da açayım mı? Şu bizim yolu. Normal şartlarda benim açmam lazım onu. Çünkü yolları açıyorlar. Dur bakayım şöyle bir gireyim de makineyle gireyim buraya. Kar kalkıyor. Oh. Çatının üstüne bak. Abi otuz otuz beş santim şey var. Kar var. Arabaları temizliyor millet. İşte bir şeyler yapıyorlar. Şöyle ortamı göstereyim size. Ne kadar sessiz bak.
Bir tek benim sesim var. Bir de şu iki çocuk kar topu oynuyorlar. Bir onlar gülüyor da onların sesleri de fazla gelmiyor. Eleman da işe gidecek. Burada çünkü arabaları temizlemek şart. Bizim arabayı temizleme adam lazım. Varsa birkaç kişi imece usulü gelin de yapalım burayı. Oh be. Vay anasını. Ya şeyler çok güzel oldu. Sabahleyin böyle bir yağdı abi. Ağaçlar bütün beyaza büründü böyle. Bembeyaz oldu ağaçlar. Şimdi gerçi bu akşam arttıracakmış şeyini. Kuvvetle muhtemel gece de çekerim ama gece pek gözükmez zannetmiyorum. Anladın mı? Ha, abim gidiyor. Ha. Çok şey var ya. Bak ablaymış. Hay. Abla Meksikalı. Millet evlere gelmeye başladı çünkü devlet izin verdi. Hani kurumlarda çalışanlar da şeye girdiler, tatile. Bilmiyoruz ne kadar olacağını, haber verecekler. Onlar ne kadarlık olacağını. Bir gün mü, iki gün mü tatil? Ona göre. Yarın açılacaksa yine ben yolcudur Abbas bağlasan durmaz usulü şeye gideceğim. Mola çalışmaya gideceğim. Vay be. Şurayı da alayım en son. İşi bitirelim. Şöyle şurayı. Çünkü buz yapıyor. Bu sefer. Gerçi temizliyoruz da yine olacağı kar. Yapsak ne olacak da. Hah. Şurayı da alırım. Akşama yine temizlemeye çıkarız. Ya da yarın sabah. İnşallah şey yapmayız. Burada da paspas var. Paspasın altına giriyor. Üstten alayım onu. Baksana abi karın genişliğine. Şuraya bak. Çatının yanından anlayacağınız zaten. Çok çok. Çok kar var baba. Ah, şurayı açayım. Kayıp düşmeyelim. Bu da akşam donmasın. Bir de onunla uğraşmayalım. Çok güzel yapıyor şıkır şıkır. <laughs> Hah. Dur bakayım şimdi bunu buraya koyayım. Ha, şurayı da alayım. Eleman gidiyor işe. Ay işe. Herhalde fabrikada çalışıyordu. O çocuk da bilmiyorum fabrikaların durumları. Ama bu saate kadar kalmıyordu o genelde de. Ya bir şey almaya gidiyordur. Ya yemeklik almaya gidiyordur. Arabalar temkinli çünkü kayıyor yerler. Ben bile gelirken çatı çatı kaydım. Hah. Tamamdır babacığım. Bunu da böyle yaptık mı? Önümüz açıldı bizim. Şıkır şıkır oldu. Tamam. Her yer tertemiz. Yani son durum böyle. Size ben gelişmelerden haber ederim. Bak komşular konuşuyorlar. Adam diyor kazıma bıktık diyor. Gerçi yapsan ne olacak? Yine olacağı o da. Olsun. Biz temizleyelim, üst üste binmesin. En azından. Posta kutusuna bakalım. Aa neler var. Vay be. Bir sürü posta gelmiş. Şunu da temizleyelim. Bir dahaki sefere umduğumuz gibi bulalım bari. Hah. Abi. Makine güzel. Elektrikli hacı abi. Hah. Şöyle yapayım onu hatta. Bu tarafa doğru temiz şey yapayım. Geçeyim. Arka arkaya çıkartayım. seksen watt bu. Yani istiyorsanız bir seksenlik daha takabiliyorsunuz. Şeye. İki tane büyük aküsü var. Şurada. Bir tane daha takabiliyorsunuz istiyorsa. Sonradan yedek şey oluyor. Devreye giriyor. Bir de şu tuzdan atayım biraz da buralara. Belki tutmaz. Yani olay bu. Herkes. Bak adam şurada. Tam şurada adam kaz şey yapıyor. Şurada bir kadın var. O da orada temizliyor. Herkes bir şey yapıyor işte. Ah. Yavaş yavaş halledeceğiz biz de. Kendinize çok iyi bakın. Ben yine bu akşam size çekerim. Yağarsa kar. Son durumu göstermek için. Yani olay bundan ibaret. Millet evlere döndü. Evlerde bekliyoruz. Bakalım hükümet ne açıklama yapacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay, kusura bakmayın biraz saçlar maçlar dağınık. <laughs> Kar bütün yağdı üstüme. Ondan dolayı kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.